Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı Diyarbakır'da çıkan olaylarla ilgili soruşturma başlattı. İzinsiz gösterilerle ilgili olayların dökümünü istedi. Cumartesi günü başlayan miting gerginliği dün gece de devam etti.
Savcı o olaylara el koydu, soruşturma başlattı. Bu görüntüleri de ihbar kabul etti, dökümünü istedi. Diyarbakır'daki yasaklı mitingin resmi bilançosu 85 gözaltı, 1 yaralı milletvekili, 10 yaralı polis ve 25 gazdan etkilenen vatandaş. Cumartesi günü başlayan gerginlik dün gece de devam etti. Hem Diyarbakır'da hem de Adana'da. Diyarbakır'da göstericiler ateş yaktı, yol kapattı. Adana'da ise mitingin yasaklanmasını protesto etmek isteyenler gece sokaktaydı. Bir polis aracı molotoflar yüzünden alev aldı. Olaylar metro hattı kenarındaki bulvardaydı. Seferler durduruldu. Polis molotof, taş ve havai fişeklere gazla karşılık verdi. Göstericiler ara sokaklara dağıldı.